Peri Hanımcığım, gördünüz mü? Bak ben sana bu kadın ateş için geliyor diyordum da inanmıyordun bana. Sabah o adamla beraber geldiğinden beri kadın ortalıklarda yok, farkında mısın?
Vallahi Celal, ikisini peş peşe görünce aklım çıktı ya, aklım çıktı. Ama hala bu kadın ne iş ben bir türlü çözemedim.
Ama benim günahımı aldın.
Ben mi günahını aldım? E sen verdin. Yok efendim kadının saçıyla başıyla uğraşmalar falan. Sen beni öyle görseydin ne yapardın Celal Bey ya? Ne yapardın?
En azından günahını almazdım.
Hmm. Ev göstermeler falan. Yahu sana mı kaldı kadına ev bulmak be? Bırak kendisi bulsun. Şu kadınla ilgilendiğin kadar benimle ilgilenmedin ya.
Ama bak hala günahımı alıyorsun.
Yalan mı? Hayır yalan mı? Kaç sene oldu şu mahalleden çıkamadık ya. Sen eskiden böyle miydin?
Ya haklısın minik kuşum ama işte...
E, haklıyım tabii. Çocuklar büyüyünce biraz olsun rahatlarız dedik. Büyüdüler, daha çok dert sahibi olduk. Ben, ben seninle baş başa kalmayı özledim. Şöyle sakin sakin iki kelam etmeyi. Neyse.
Nereye ya, konuşuyorduk.
E, içeri toplayayım biraz dağınık.
Böyle kadın haklı be. Evin işi, dükkanın işi, çocukların derdi derken. Vay arkadaş ya. Bir de sen çıktın Celal. Ve Celal. Ah ulan Celal.
Ne haber Yasemin?
İyi Ayşen. Toplanıyorum sen.
İyiyim. İyi, ben de sana yardım edeyim o zaman.
Hı, olur.
Dayım nerede? Çıktı mı?
Hı hı.
Peki Ateş nerede? Ben onu da görmedim sabahtan beri. O da mı çıktı?
O iş gelmedi ki çıksın.
Aa, ne demek gelmedi? Yuh! Seni bütün gün bu kafede yalnız mı bıraktı?
Hı, sorma ya, evet. Ama Emin abi sağ olsun yardım etti.
Ay büyük sorumsuzluk.
Hem de nasıl.
Ne yaptınız kızlar? Toplanma mı?
Neredesin sen?
Neredesin Ateş sen, neredesin ya?
Durun ya, ne oluyoruz? Geldik işte.
Arıyorum, niye açmıyorsun?
Ne oldu?
Yahu o kadın buradaydı. Babanı tanıyormuş.
Bir dakika ya. Beni de yolda çevirdi. Seninle bir şeyler konuşacağım dedi.
Ne konuşacakmış?
O ara dükkandan aradılar tabii. Konuşamadık.
Aa bak gördün mü? Tam tahmin ettiğimiz gibi çıktı Ateş. Baban o kadını seni kontrol etsin diye takmış peşimize. Farkındaysan sabah önce kadın geldi, sonra baban.
Ha. Yani sen diyorsun ki babanın geleceğini bilse gelmezdi. Tabii ya. Sabah ikisini yan yana gördük ya. Şimdi de bize birbirlerini tanımıyormuş gibi oyun oynuyorlar.
Aynen öyle.
İyi tamam da benimle ne konuşacaktı Ateş?
Aman canım ne konuşacak? Beni soracak işte. Aklınca senden benle ilgili bilgi alacak, sonra da Asaf Avcı'ya yetiştirecek. Ayşen, sen o kadınla sakın konuşma. Yani yolda falan görürsen selam da verme. Yolunu değiştir. Verme ki planı suya düşsün. Tamam?
Tamam.
Ayşen. Sen şu dışarıdaki peçetelikleri toplar mısın ya? Biz de buraları toplayalım.
Hı.
Tut Ateş. Oğlum bu, bu kadın çok tehlikeli ha.
Bırak şunu, katlayamadım bir türlü.
Ha, Ayşen.
<laughs>
Aa bak tüh unuttum gitti. Ayşen. Bizim Meral abla var ya manav. Manav öğle yemeğini buradan yedi.
Affedersiniz.
Onun şeyi vardı boş tabaklar. Lütfen rica etsem onları alıp gelir misin?
Olur.
Oh tamam sağ ol teşekkür ederim. Bana bak bu kadın çok tehlikeli ha. Kızı sıkıştırmış. E bana da gelip babanla ilgili bir sürü şey sordu.
Hayır ben de anlamadım ki kadın kimdir, necidir, neyin nesidir. Bana bak, sen bir şey söylemedin değil mi?
Yok be kovdum gitti.
Kovdun mu?
Ha, böyle dikildim karşısına. Sen dedim hayırdır? Kimsin sen? Niye dolaşıyorsun buralarda dedim. Öyle kaçar gibi toplandı gitti.
Yok, bu kadının kesin Celal amcalarla bir meselesi var da. Keşke çıkışmasaydın öyle kadına. Ya belki bir samimiyet kurup ağzından laf alırdık.
Allah Allah. Ben gelemem öyle ayak oyunlarına. Öyle kuytuda sıkıştırıp ağzından alalım lafı.
Hmm. Ulan hakikaten üzüm üzüme baka baka kararırmış. Saçmalama Yasemin. Ya zorba mıyız biz?
Ne yapayım oğlum? Gelemiyorum öyle alengirli işlere ben. Kafa olmuyor.
Primitif diyorsun. Olur.
Ya gerçek aşksan?